Selamlar Shadow'lar. Bugün sizlerle birlikte evet, e, Stumble Guys oynuyoruz. Oynaya basalım. Ve Ahmet ile Deniz var.
Asla yine Stumble Guys diyecekler.
O Ohmat ile Donaz var. Ohmat ile Donaz. Evet bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Dakika bir gol bir futbol çıkarsa var ya, işimiz yaş.
Bu ne oğlum? Ha.
Aa tamam, normal klasik parkur. Kaşabil koşabildiğiniz kadar koşun beyler.
Biz şimdi takım mıyız? Takımda değil mi?
Allah! Takımız kanka. Sona kadar.
Aa.
Hocam bana bir şöyle bir boostlayın, tamamdır. Tın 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 tın
Aa, ben nereye gittim?
Ahmet fena, Ahmet biz bayağı öndeyiz.
Evet.
Düştüm lan. Ahmet biz bayağı öndeyiz.
Uf.
Abi nasıl unuttum?
Tabi efendim, arkadan adamlar yaklaşmaya bil- başladı bile.
Ay bu arada pingin yüz elli beş olması normal mi?
Evet kardeşim, bu Valorant'ta da böyle ama ona rağmen çok iyi oynuyor. Çünkü dört e, kaç dörtte dört yapmışlığım var. İlk birinci oldum lan.
Aa! Hayır, hayır.
Lan oğlum birinci oldum.
Oy.
Çınar.
Ne? Ne? Nasıl? Ne ara geldi? Ha, iki tane varmış.
Oğlum biz ben birinci oldum orada karakterin mallığını yapamadım.
Oğlum ben gittim bile. Çınar oradan atlamayacağım.
Kolay.
Ya.
<laughs>
Es, Çerez, Obez, Mayonez, Suarez.
Gelmiyor.
Bayağı kolay bu arada.
Ben gelmiyorum.
Abi Ahmet'le ikimiz, Ahmet'le ikimiz
Gir Çınar gir. Fırsatı varken gir
Kolay bu arada.
birinciydik resmen ya.
kanka.
Kolay abi. Ya Fall Guys'tan zaten Fall Guys problem.
Arkadaki eziklere bakın lan.
Fall Guys'tan biraz biliyoruz.
Daha ilk turda daha ilk turda elenenler var ya.
Oğlum yani bunu yapamayan ne diyeyim?
Hadi üç kişi. Son üç kişi geliyor aslanım.
Bunlar bot mu oğlum bunlar?
Geliyor.
Bunlar bot herhalde.
Oğlum hepsi
Bunlar bot lan.
<laughs> N P C, N P C bunlar.
bo- bot çıkıyor sana zaten.
Kaiser abi nasıl diyordu? Bunların hepsi N P C. Net N P C.
Bunlar ne tepkisi?
Net N P C kardeşim.
Oo beyler, kamyonun üstünden hiç düşmeden gideceksiniz.
Ne?
Arkaya gideyim diye bir şans yok. Arkada portal var. Görüyorsunuz şeyin nikahını.
Ben fazla öne gittim ya.
O yüzden dikkatli zıplayın. Dikkatli zıplayın ha. Söyleyeyim. Yani çok yakın olmalarına rağmen bazıları
Beyler düşene kara deliğe yolluyorlar. Ben kara deliğe yollandım.
Ay bu ne ya?
ara geberdiler lan.
Beyler ben de gittim. Ben sizi izleyeceğim.
Nasıl?
Sen gittin mi? Oha Çınar. Ne yaptın aga ya?
Ne yaptım? Ne
Kolay.
Abi toplardan kaçın.
yaptım aga ya?
Korsan gemisi bizi batıracak.
Kaçın dediğine bak, sadece biz varız.
Deniz neredesin? Deniz. Deniz çok dikkatli ol Deniz. Bomba geliyor Deniz.
Uzak uzak.
Deniz denize gidecek. Mükemmel bir espri.
Lan nasıl düştüm?
Tamam, patlama alanı diye bir şey var.
Oğlum Deniz kendinden korkma lan.
<laughs> Deniz. Deniz denize girerse ne olur?
İsmini ha
Aa, lan.
Deniz isminin hakkını ver lan.
Ben orada suya düşmedim aga. Bak ben orada suya düşmedim.
Oha iki tane bomba ağzıma ağzıma. Bir tane daha bomba çok iyi. Denize köpeği. Nasıl düştüm ben orada?
Deniz de düştü. Bak aynı hata.
Nasıl düştüm?
Aynı hata bak gördün mü?
Aga dokunmak yeterli direkt. Denize dokundunuz mu anında direkt kaybediyoruz.
Net N P C. N P C'ler savaşıyor. Hangi N P C alır? Rona, e, şey hangisi?
Oğlum daha az önce... Ya cidden bu tipsizi mi kazandı? <laughs> Kazandırdık. Bak bak tipe bak, sanki Ronaldo. Sanki Ronaldo.
Öyle.
<laughs> Al kardeşim.
Hocam tekrar başlatın.
Almayacağım ben. Ben canım parti yeniden bağlandılar. Ne alaka oğlum? Partide değil mi? Ha tamam. Oğlum gel lan buraya Deniz. Gel lan buraya. Hı, tekrar. Bakalım. Evet otuz iki kişiye. Niye otuz iki kişiyse artık?
Hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? Ben biraz oynadım. Birkaç haritada bilgim var.
Hoppa. Evet. Futbol çıktı.
Bu ne?
Basketbol çıktı. Ve Ahmet insan değil.
Oo beyler bu daha zor bir parkur.
Çok kolay.
Kolay yaparız.
S.
En önde başladım ben bu arada.
Görünmesi, görünüşü öyle. Bir, kim bilir ne kadar bumi tuzağı var.
Kardeşim Fall Guys'ta for ananı lan ne oluyor? Oğlum önüme insan geçmesin ya, bu ne?
Ben dedim sana bumi tuzağı olur diye.
Oğlum kolay da önüme insan geçiyor. Sıkıntı bu.
O lanet N P C ya.
Heh, kolay abi kolay.
Fall Guys'ta dua et bari burada tutup çekme yok. Fall Guys'ta öyle bir haltlık var.
Yapmıyorlar ki insanlar abi.
Abi adam orada bug'larla sürekli kolay bu.
Lan!
Ya nasıl düşüyorsun orada ya?
Oğlum.
Kanka birinciyim. Yine. Hatta bak.
Lan.
Şşş.
Hayır Ahmet.
Bak neydi? Michael Jackson.
Beni sektiriyorlar full ya. Abi ben orada nasıl düştüm? Ben üçüncüydüm normalde.
Ananı lan! Ne? Abi nasıl zıplamıyor? Oğlum kötü zıplıyor lan. Fall Guys.
Koş. Beyler koşun.
Oğlum aşırı kolay ya bu.
Canınız için koşun.
Kolay.
Çınar koş. Hadi aslanım.
Bakalım. Oğlum A F K var. Daha yeni başladı. Evet. Player up.
Arkada Messi. Önde Messi var lan.
Nerede? Messi nerede?
Buldum ben Messi. Raiso Melo. Ra Raisa Ma Melo.
Lysa Melo. Ha gördüm. Messi geliyor Messi. Messi geberiyor.
Ankara Messi.
<laughs> Messi geberdi.
Oğlum Messi çok kötü oynuyor ya.
Oğlum az önce A F K olan adam
O, o forma keşke bende olsa ya. Sona erdi. Fazladan adam gitti. E, iyi oldu.
on iki kişi kaldı. Bak Fall Guys'te böyle olmuyor. Direkt bekliyor. Zamandan gidiyor yani. Noob gelirse. Aa yine aynı mod.
Kolay.
Yine kamyon.
Aşırı kolay bu.
Hayır.
Kolaymış abi, kolay. Tabii önüme insan geçmezse iyi, iyi zıplarım.
Düşmek istemiyorum.
Önüme insan geçmesin.
Ya da pingin ya da pingin bir anda dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olması.
Oy! Oy oy oy.
<laughs> Ay ben fazla ileri gideceğim, o yüzden öleceğim ya. Sıkıntım o.
Trambolin bazen geliyor ha. Bazen aa bak bir adam düştü mesela.
Ne? Nasıl düştüm? <laughs>
Yes, tamam kazandım.
Abi fazla ileri gittim. Fazla gittim.
Deniz düştün mü?
Fazla ileri gittim.
Evet, Deniz gitti.
Araba çıkmadı.
Hayır.
Deniz Allah'a emanet.
Deniz gitti.
Aşırı proldan ya.
Arkadaşım İbrahim Çavuş Allah'a emanet.
Ya bari Minecraft'ta devam edeyim o zaman.
Bak Çınar, sakın suya bir milim bile yaklaşma kanka.
Hayır.
Çok tehlikeli.
Abi niye aynı haritalar geliyor?
Aynı harita değil bu mod.
Bilmem, bazen random çıkabilir.
Sen mi seçtin bu haritaları? Enayi.
Hayır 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 hayır. Tamam.
Git!
Lan.
Oğlum köpeklere karşı oynuyorsunuz ya.
Elim parmaklarım ezildi ya. Çınar
Şeker kamışı var mı?
Tavuk tavuk eğlenecek.
kanka, buradan, buradan bir kişi sağ çıkacak.
Ya sen ya da ben.
Ya da bu tavuk. Tamam, belli oldu.
Tavuğa salmayalım. Tavuğa salmayalım.
Çınar.
Hayır.
Çınar. Bir şey diyeceğim kanka.
Hı. Hayır lan. Oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Ya. Yazık veletler sevinsin ya.
Aga be.
Azıcık botlar da sevinsin.
Ya boş yapma oğlum. Sen de traktörde oldun. Velet. Arkadaşlar yorumlara ee, beceriksiz Deniz yazın. Kral Ahmet ama beceriksiz Deniz yazın. Oğlum sen niye sürekli çıkıyorsun lan partiden?
Yok çıkmıyor ki, ben partideyim.
Tamam, böyle oluyor. Her maç bittiği zaman böyle çıkılıyor.
Yo. Bak sen böyle kalıyorsun.
Bir şey diyeceğim. otuz iki kişi çağırabiliyoruz. Bir şey. Çınar, otuz iki kişi çağırabiliyoruz.
O
otuz iki arkadaş.
ama oda kodu var aga. Oda koduna zorunlu o.
Düşünsene otuz iki arkadaşınla beraber oyun oynuyorsun.
Hepsi aynı anda sana küfür ediyor.
<laughs>
Çok boş yapma Deniz.
Bizim bütün ekibi getirsek yarısı anca eder.
O... Bizim ekip de gelemez ki oğlum bak. Mesela Asa ders gelmez.
Ekip demek.
Asa ders gelmez. Bu, e, bu Asa ders gel.
Beyler buna çok dikkatli olun. Özellikle son ş- silindire çok dikkat edin. Son silindire çok
Oğlum beni rahat bırakın ya.
Ya abi kolay ez bu arada.
dikkat edin.
Ez de abi şöyle bir şey sıkıntı var. Şimdi önüme insan geçiyor. Geçmeyin ya. Hı. Abi kol.
Şu an Çınar arkamda.
Lan oğlum atmayın beni ya.
Evet, büyük bir yarış. <laughs> Çınar gitti. Sol kanattan Icardi. Evet, takım tutmuyorum ama nedense Icardi dedim.
Hayır. Abi ben nasıl abi beni atıyor adamlar ya.
Ne? Abi az önce odunun içinden geçtim.
<laughs>
Bildiğin kütüğün içinden geçtim.
Hayır, ikinci ben olmak istiyorum.
Harbiden abi oğlum adamlar beni itiyor, kütüğün içinden <laughs> geçtim.
Bak size yemin edebilirim ki kütüğün, sağlam kütüğün içinden geçtim.
Beyler ikinciyim.
Yine düştüm.
İkinciyim.
Abi anlamıyorsun.
Bu, bu kütükte bir sıkıntı var.
Pingim iki yüz doksan. <laughs> iki yüz doksan pingle boğuşuyorum.
Ben de.
Neredesiniz? Aa, Ahmet, Ahmet seni görüyorum.
Ben çamurlu yerdeyim.
Abi iki yüz doksan ping. <laughs>
Ahmet or- ortadan git Ahmet. Helal. Hadi ya Ahmet, hadi hemen hemen.
Oğlum iki yüz doksan pingle boğuşuyorum.
Deniz neredesin?
Tüh.
Deniz. Deniz çabuk
Ben kaybedeceğim oğlum,
Çınar seni geçtim ha.
gel.
kaybedeceğim. <laughs>
Deniz çabuk. Lan
Ben
Deniz daha bir,
zaman
kaybedeceğim, bırak beni
ikinci
zamandan
ya, bırak.
şeyde.
kaybedeceksin.
Deniz tırman aslanım. Deniz
Hayır.
Abi
tırman.
Ya abi Deniz zamandan kaybetti.
iki yüz doksan pingle boğuşuyorum. Abi hareket bile edemiyorum. iki yüz doksan ping.
Ben yaptım, sen yapabilirsin. Hayır.
Hayır.
Aga yapardı da yani. Çünkü o pinge alı biraz, birazcık alışık ama şöyle bir şey var.
Sevino, Siparene.
Oğlum zaman işte zaman var. Zamanı kaybetti o.
Lan bir de adamlar ettiriyor falan. Aşırı sinirli bir oyun. Ben sevmiyorum.
Bir diyeceğim de hep ikide bir aynı harita ha.
Ya harita demeyin şuna. Mod diyeyim, mod. Aynı mod.
Hayır harita.
Mod.
Harita niye diyoruz demi, dememizi istemiyor ki?
Abi çünkü alakası yok. Zaten her zaman farklı harita geliyor. Ya her harita... Ya boş ver.
Arsenal, Arsenal böyle maç bittikten sonra ne yapıyor?
Harita değişiyor. E, ama mantık da değişiyor.
E ne? Ne değişti o zaman?
E mantık da değişti. Lan!
Mod diyemez miyiz biz buna şimdi?
Lan! Ya şerefsiz. Beni itti. Oğlum pardon. Topla itmiş lan. Oğlum top beni nasıl itti gelirken? Top yanımdan
<laughs>
Sen de topsun.
geçti, beni itti. O nasıl oluyor?
Bir kişi düşerse var ya tur değişiyor.
Kendin kendini atmış.
Beni izleyin ha.
Seni izleyelim. Ahmet'i izleyelim. Hadi Ahmet.
Ahmet kazanıyor.
O Ahmet.
Hadi bakalım son sekiz kişi.
Ahmet.
Hadi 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 hadi.
Oo, yaparsın Ahmet.
Oy. Bak pingim yüzünden kamyondan düşebilirim. Sıkıntı orada işte.
Ahmet'i izliyorum, çok iyi.
Ahmet.
Biri gitti bile.
Ahmet dikkat et Ahmet. Double ya, double zıplama. Sadece siyahlarda double zıpla.
Zaten hepsi siyah. Hepsi zenci.
Hep, hepsi mi siyah?
Yo.
Oğlum tramvay ne alaka lan?
Bana hep siyah denk geliyor ya. Aynen travma. Çınar'da zeka yok ya arkadaşlar. Çınar'a yorumlara mal Çınar yazarsanız çok mutlu olurum. Ben yazacağım zaten.
Arkadaşlar yorumlar bence enayi den...
Aa, abi çok büyük küçüktü ya.
Aga be ya, son bir kişi kalmış. Üzüç, hırsız. Arkadaşlar yorumları bu arada yeteneksiz Deniz yazın. Bir kere bile kazanamadı. Yani Ahmet de kazanamadı ama salardı. Yani ben kaybederdim. O sadece Ahmet bana saldı. Yoksa Ahmet yine ka- kazanırdı. Ama Deniz kazanamazdı hiçbir türlü.
Oo Mehmet ne haber? Mehmet Discord'a geldi.
Mehmet
Baran ben partiden partiden çıkmadım Çınar, tekrar söyleyeyim.
at ya biliyorum biliyorum. Atıyor otomatik olarak.
dokuz yüz seksen iki P C Mehmet.
Oğlum şu an biz bayağı şey kazandık ama hiçbirini takmıyoruz. Çünkü videodayız.
Ya Burak'a bana anlamadım ha.
Lan Asaders.
Ne oluyor lan? Asaders?
Mehmet <laughs> Mehmet'in hesabında Asaders arıyor.
Çınar ne diyordun sen? Asit gelmez falan diyordun.
Oğlum Stumble Guys gelmez. Ya Asaders'in Roblox...
Adam kırk yılda bir geldi be.
Abi Asaders'in Roblox ve Undertale'dan başka oynadığı oyun görmedim.
Undertale mi oynuyor?
Lan o şansımız.
Tabii oğlum.
<laughs> Abi bendeki şans yok.
Ya
Çarpıdan çarpıya sektim.
abi Asaders'in Roblox ve Undertale'dan başka oynadığı oyun
Bekleyin beyler. N P C'ler geçsin. N P C'ler bir geçsin abiciğim.
N P C'lere bir salın beyler.
Abi öyle kötü pingim var ki. iki yüz, iki yüz onlarda sürekli artık ya. Bu ne?
Koş. Hoca
Geç geç
Bu ne?
koş.
geç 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 geç.
Hocam koş. Koş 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 koş.
Geç.
koş. Oh.
Ha, Deniz neredesin Deniz? Deniz çabuk.
Deniz nerede?
Çok atladım.
Deniz!
Deniz.
Ya nasıl bu oluyor?
Düz yolda tırmanamadın be adam.
Deniz hayır. Hayır.
Lan
Hayır.
Hayır.
Deniz!
Hayır ya.
Abi orada niye atlamaya çalışıyorsun? Lan solda var var. Solda blok var. Bir defa aynı yerden atlamayı denedi ya.
<laughs> Ben görmüyorum. <laughs>
Asades. Asades Mehmet artık, artık hangisiysen.
Asaders.
Çıktı çıktı. Ha. Geri çıktı. Çıktı. Lan abi Ahmet az kalsın bana çarptın ya, az kalsın senin yüzünden düşüyordum lan.
Hadi beyler kamyon.
Ananı. Hayır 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 hayır.
Oğlum sen oynamıyorsun ki, sen
Vay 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 vay
Yaptığım
neyin şeyini yapıyorsun?
vay. Vay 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 ley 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 ley.
hatayla üç tane koyun öldü.
Hadi başka. Başka bir şey. Başka bir şey. Başka harita. Başka harita. Başka harita. Başka harita. Başka harita.
Başka mod hadi, başka mod hadi. Yes! Aa hayır oğlum ben bunu yapamıyorum.
Yes. Ha, şey var ya, Tetris. Tetris gibi. Ama bu sefer bloklardan kaçacaksınız.
Lan ben bunların videolarını görüyordum.
Zıpla hocam.
Ya. Ay benim şeker kamışı farm o kadar hızlı artık bana şey veriyor ki.
Survivor parkur.
Şeker kamışı.
Ha, dibinde duralım kanka. Dibinde duralım ki hemen hemen geçelim.
Fazla koyunca çok iyi. O kadar iyi ki şu an.
Belki takılabiliriz.
Yani seviye kazanmak istiyorsam geliyorum abi. Geçiyorum. Full kağıt satıyorum. O kadar zenginim yani.
Oğlum üç kişi ne ara eğlendi lan?
Sırf senin bir milyon elmas videosu.
Bu arada bu, bu arada bu Fall Guys'ı gelse bu mod herkes birbirini burada iter.
Oo, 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 of, oo, hayır ya.
Lan hayır Ahmet hayır. Hayır. Hayır.
Lazerler beni kesti.
Lan oha, oha ben kazandım. <laughs> Oha.
Lan yine mi sen?
He ben.
Bu arada Çınar senin videoda videoda asıl geldi falan dedik işte <laughs> videoda. Bir de videoda olduğunu unuttum.
He.
Video kaç dakika?
Video daha on yedi dakika oldu. Bir tur daha atacağım.
Daha demin bu abim denen min benim telefonumdan Discord'a girmiş.
Evet. Evet.
Bir de Discord'a bana sok.
Mehmet az önce az, az önce yaşandı kanka.
Ya abi bak bir, Ahmet bir şey dedi mi bu?
Dedi.
Bir şey dedi mi?
Evet.
Ne dedi?
A.
Ne?
A.
Ya anne anne.
A dedi işte, A.
A bildiğimiz A.
Oh.
A dedi.
Ha galiba tamam dediğinde galiba ben bilgisayardan girmiş olabilirim. Bir şey demiştir. O sıra ben bilgisayardan girmişimdir. Abim denen min benim bilgisayarım bozdu. Bu çıksın diye ben Discord'da bilgisayardan girdim. Ben bu bunun yanlışlıkla telefonda kırdım.
<laughs>
Bir telefonu aldı.
Aferin.
Şimdi bilgisayarı yeniden başlatmak zorundayım. Abicim O B S bile algılamıyor.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor
O B S bile algılamıyor. Mikrofon gitti.
Deniz hadi.
oğlum?
Deniz. Deniz
Şaka mı değil?
Deniz.
partiye gel.
Şaka değil lan. Ben bunu düzeltmek için gittim üç kere yeniden başlattım.
Deniz acil gel.
O B S bile algılamıyor.
Bir dakika lan.
Deniz.
O kadar pingden gelemiyorum bile.
Tamam.
Ne Valorant'ı? Şunu mu diyorsun? Değil o.
Bu arada şu an mükemmel bir videodayız şu an.
Ya
Sana onu söylemek istiyorum.
Mükemmel bir video oluyor.
telefon da benim zaten.
Mükemmel bir video oluyor.
Telefon benim zaten. Abi arkadaşlar bir dakika abiden bir
Ay bu videoyu.
Arkadaşlar.
Bu videoyu.
şey diyeceğim.
Bu videoyu kesinlikle
Arkadaşlar.
Abi değil.
yüklüyorsun.
Şu an telefon bende.
Veya hak, Mehmet hakkını helal.
<laughs>
Şimdilik seni susturacağım.
Abi te dur abidinle konuş.
Tamam şimdilik susturdum Mehmet'i. Hakkınızı helal edin. <laughs> Güzel.
Mükemmel bir video.
Ee, beyler haritayı kes.
Arkadaşlar bu, bu ses için arkadaşlar bir like.
otuz bin like. <laughs> Bu ne? Uzaylılar çekiyormuş. Bana ne oldu?
Sana olan oldu. Sana olan oldu kral.
Lan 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 entry point oynamak istiyorum ama Minecraft'ta sarıyor. Çıkamıyorum.
Sen nereye atıyorsun beni?
Anam.
Bilme.
Beni atmıyor ya. Olduğu yerde bırakıyor beni. Zaman kaybı. Zaten botlara karşı oynadığımız için de sıkıntı yok. Sen arada beni boostluyor da.
Beni ilk başta buslamışlar.
Bir şey diyeceğim. Uzaylılar beni bir yerde havaya kaldırıyor. O çok iyi oluyor.
Oğlum benim karakter değişik değişik hareketler yapıyor ya.
Çekilin önümden. Çekilin. Ha, Deniz helal.
Abi trambolinin üstü. Bak trambolinin üstüne çıktım. Ama tekrar geri itti.
Hayır hayır. Hayır o kadar U F O beni. Ya oğlum uzaylılar beni o kadar boostlamıştı ya.
Birinci!
Ya ne?
Abi
Vay be, ilk
Abi adam
on bin
defa Deniz birinci
yüzünden
pinglere karşı
oldu.
gö- adam yüzünden öldüm ya.
birinci oldum.
Adam beni gitti şey. Ya kafayı yiyeceğim abi çok.
Mustafa Fantastic, Bamba Baba Fantastic.
Çınar. Çınar. Pes etme. Bak o bak iki yüz doksan pingle iki yüz pinglerle
on beşinci oldum son anda.
Geliyorum hayır.
iki yüzün aşağı iki yüzün aşağı inmeyen
Abi adam yüzünden ya.
Ya ne ne
pinglerle birinci oldum ben.
Bir tane adam yüzünden elendim ya.
ne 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 ne
Adam geliyordu sonra beni itti. Önüme geçti.
He.
Ben de zıplayamadım. Gitti boşluğa gittim.
He.
Ya boş yapma Deniz.
He.
ne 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 ne.
Lan ben bu
Oy su kaydıra.
Çok severim ben bu, ben bu haritayı yapmama ihtimalim yok yani, aşırı kolay.
Kesin Deniz'i izleyelim mi bakayım? Bu Ahmet. Evet, Deniz nerede? F Y B, evet.
Lan nasıl düştüm ben?
Evet öldü. Ee, evet evet. Deniz kendine düşüyor.
Hocam kaydım ben bile.
Deniz kendine düşüyor. Evet. Deniz kendine yüzmeye çalışacak. Hadi Deniz bakalım. Evet, Deniz suda yüzüyor. Öf, e, Deniz.
Kanka ben Tokyo Drift yapıyorum.
Deniz hayallerin peşinde. Deniz hayallerinin peşinde. Evet Deniz.
Lan! <laughs>
Deniz. Uy arkadaşlar yorumlara yorumlara Pro Deniz yazın.
Oy hocam, hocam bu çok eğlenceli lan.
Yorumlara Pro Deniz yazın.
Çınar, gerçek hayatta böyle bir şey olsa var ya ben çok eğlenirim.
Gerçek hayatta böyle bir şey olsa zaten başka bir kaydırak olmaz. Bir tek bu kaydırak olur.
<chuckles> Bütün herkes buradan kayar. Oğlum çok eğlenceli lan bu harita.
Sene o yüz sene iki yüz elli kişiyle kayıyorsun.
Hayır, sen otuz iki kişiyle
Oy.
<laughs>
ge- geliyorsun. otuz iki kişiyle otuz iki kişiyle buradan kayıyorsun.
mister Beast yapar. mister Beast yapar.
otuz iki kişiyle buradan kayıyorsun. Çok iyi olmaz mıydı oğlum?
Oğlum bir tane duvar var abi. otuz kere vurdu. <laughs>
<laughs> Evet, yorumları Pro Deniz yazın. <laughs> Yorumları Pro Deniz yazın.
Hayır. Ben oradan abi bir duvar var. Ardı ardına on beş kere falan vurdu.
Deniz görüşürüz kardeşim.
He?
Abi duvar var, ardı ardına on beş kere vurmasaydı ben yapmıştım ya.
He? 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 Aynen.
Oo be şimdi ayvayı yedik. E, Şu şey e, dönen şeyler vardı ya, şimdi onun fışkırtmalı hali. Ve Uğur böcekleri testereli. Çok iyi. Tıpalara dikkat edin ha. Tıpalar her an fırlayabilir.
Oğlum biz yok kız gibi. İkimiz de öldük biz.
Fırlayacak. Fırlayacak. Doğru, siz yoksunuz değil mi?
Sarılı kim?
Bot var mı bot?
Sarılı niye sarılı var? Kırmızıyla sarılı daha mı hızlı?
Bilmem, daha hızlıdır kanka.
Oğlum kırmızıya baksana, bak kırmızı raşlı.
Daha hızlı kanka. Kırmızı.
Oğlum kırmızı. Oğlum.
Bunlar yavaş yavaş çıldırıyor.
Aa, oy.
Hayır. Hayır.
Uy, o neydi kanka? Helal, yorumları Pro Ahmet yazdım. Aa, aga be.
Matrix! Kazandım.
Helal. Lan Ahmet sen. Helal. Deniz bir kere bile kazanamadın. Senin gibi benim puh. Onu
<chuckles>
Oğlum ben Stumble Guys, Stumble Guys'ı hiç bilmiyorum.
arkadaşlar video şerefine video şerefi <laughs> video şansı.
Bu şey kanka bir şey değil mi? Bu tur Deniz'e kazandırmaya çalışalım.
Beyler bekleyin. Ben biraz bir şey alacağım. Ayrıl. Oo, pes var aynen.
Harbiden ha, ben de bir çıkayım.
Çakma oy. Kendinize bakın o zaman arkadaşlar. Kendinize bakın.
Oo beyler ben çark çevir.
Hoşça kalın. Bye bye.